Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün yine adada dolaşıyoruz. Çünkü artık Aralık ayının sonlarındayız. Havalar biraz soğudu. Kolay kolay kendi evimin etrafında videolar çekmek istedim. Size yine adadan manzaralar eşliğinde Norveç'te yaşamanın on güzel avantajından bahsetmek istiyorum. Biraz Norveç'in bize katmış olduğu güzel şeylerden bahsetmek de lazım. Hep Avrupa'ya gidip kötüleyenlerden olmak istemiyorum. Ha, kötüleyeceğim yerler de olacak. Kötülemekten ziyade garip gelen diye adlandıracağım ama güzel şeylerini söylemeden de olmaz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Ve çok daha fazla uzatmadan hemen videoya başlıyorum. Videoya başlamadan şöyle buradaki size okulu da bir göstermek istiyorum. Ee, okulun sunmuş olduğu imkanları direkt görsel olarak gösterebileceğim. Hazır okuldan bahsetmişken ilk maddemiz o zaman eğitim öğretimle başlayalım. Yani Norveç'e geldikten sonra eğitim anlamında herhangi bir ücret ödemeniz gerekmemekte. Özellikle yüksek öğrenim. Sadece göçmenlerle ilgili bir son bir düzenleme yapıldı ama onu da galiba burs vererek yine ücretsiz hale getirebilecek seviyeye çekecekler. Öyle bir şey var. Ama genel bilgilendirmede Norveç'te eğitim öğretim ücretsiz ve şu an burası normal bir ortaokul, ilkokul ve yanlış hatırlamıyorsam lisede vardı. Bu da çocukların oynadığı futbol sahası. Kaç tane kale var? yüz sekiz on tane kale var. İşte şurada basket sahası var. Şu an kar altında kalmış. Ben buraya normal zamanda geldiğim için ileride bisiklete binme parkurları vesaire şeyler var. Burada çocukların kreş kısmı var. Hatta şu an eğleniyorlar. Karın tadını çıkarıyorlar. Demiştim ya, buradaki çocuklar karın tadını sonuna kadar yaşıyor. Burada da güzel bir kreş ortamında şu an karla vakit geçiriyorlar. Şimdi buraya doğru gitmeyeceğim. O yüzden geri dönüyorum. Ama hazır yeri gelmişken Norveç'teki eğitim öğretim hayatı güzel bir avantaj. Yani aileler çocuklarını okuturken ekstra bir düşünceleri olmuyor. Yapar mıyız, yapamaz mıyız? O anlamda bir kaygıları yok ve gayet güzel bir eğitim alıyorlar. Türkiye'deki eğitim gibi bir sınav sistemine dayalı bir eğitimleri yok. Duyduğumuz kadarıyla tecrübe edemedik henüz. Eğitim konusundan sonra bir sonraki bahsedeceğimiz ikinci madde de yaşam kalitesi ve huzur. Açıkçası Norveç'e ilk ayak bastığınız andan itibaren Norveç'teki huzuru direkt hissediyorsun. Bu buranın en önemli, belki de en etkileyici özelliklerinden bir tanesi. Yoğun bir yaşam kalabalığı yok. Bu da huzurlu bir ortamı sizlere en başından sunuyor ve yaşam kalitesi anlamında da yüksek kalitede yaşam kalitesinin olduğunu söylemek istiyorum. Normal bir Avrupa ülkesinden daha yüksek seviyede bir yaşam kalitesi var. E tabi bu insanların burada almış oldukları maaşlar bunun en büyük etkenlerinden biri. Almış oldukları iyi eğitim en büyük etkenlerinden biri tabii ki de. Üçüncü olarak bahsedeceğim konu da Norveç'in doğal güzellikleri ve temiz havası. Yani bu konuda çok ekstra bir bilgi vermeyi pek doğru bulmuyorum. Hadsizlik olur diye düşünüyorum. Çünkü Norveç zaten her zaman güzel manzaralarıyla, işte doğal güzellikleriyle ön plana çıkmış bir ülke. Ve gerçekten de öyle. Batı tarafının ayrı bir güzelliği var. Bergen tarafının.
E, kuzeyde zaten kuzey ışıkları vesaire. E, Oslo tarafının ayrı bir güzelliği var. Ya bu anlamda büyüleyici bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Temiz hava konusunda da ülkede nüfusun az olması ve araç trafiğinin de az olması ve hatta ve hatta araçların da büyük bir kısmının elektrikli olması bu temiz havanın belirleyici nedenlerinden biri oluyor. Ve bu anlamda gerçekten çok fark ediyor. Bizim İstanbul'a bir gidip gelmemizle aradaki farkı çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. E bunun yanında bir de suyu var. Bu maddeye ekleyebileceğim. Yani dünyanın en güzel suyu Norveç'te. Musluklardan içilebiliyor ve gerçekten çok güzel bir suyu var. Başka bir ülkeye gittiğiniz zaman Avrupa'da olabilir, Türkiye'de olabilir. En çok aradığımız şeylerden biri bu içme suyu oluyor. Çünkü musluktan her zaman aynı kalitede ve güzel bir suyun akması çok etkileyici bir neden ve bu doğal güzellik ve temiz havanın içine yerleştiriyor ama apayrı bir madde de olabilirdi açıkçası. Bunun dışında bir diğer güzel avantajı da iş güvencesi ve adil çalışma koşulları. Yani buradaki işle alakalı, zaten işlerle alakalı bir sürü videolar var. Ben de çektim. İş konusundaki imkanlar yüksek seviyelerde. Ama ayrıca şöyle de bir şey var. Mesela siz burada bir işte çalışıyorsunuz ama başka bir meslek dalının size daha uygun olduğunu düşünüyorsunuz veya denemek istiyorsunuz. Devletin size bu konuda destekleri var, eğitimleri var. Yani gidip bu meslekte eğitimler alabiliyorsunuz. Kariyerinizi o yönde planlamaya çalışabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir olanak. E, bu ülkenin de sosyalist yapısının işçilerin ne kadar önem verdiğiyle alakalı bir göstergesi. İşçi ve çalışanları destekleyen bir ülke olmasının en güzel avantajlarından bir tanesi de bu iş güvencesi ve adil çalışma koşulları oluyor. Zaten eğitimden bahsettiğimiz için tekrardan eğitim konusuna girmeyeceğim. O başlı başına bir güzellik. Bunun dışında bir diğer maddemiz, beşinci maddemiz oluyor. Sosyal refah sistemi. Ya bu da ülkedeki en temel sistemlerden biri ve çok güzel bir şekilde çalışıyor. E bu sistemde neler var? İşte çalışıyorsunuz, bir iş kaybını yaşadınız, devlet hemen size desteğini sağlıyor. Veya bir iş kazası geçirdiniz, gayet güzel bir şekilde desteğini sağlıyor. E onun dışında sosyal anlamda bir ihtiyacınız var. Bu anlamda da size devlet hemen destek veriyor. Emeklilik konusunu zaten söylememe herhalde gerek yok. Dediğim gibi işsizlik, emeklilik, sağlık, bu anlamda sosyal devletin sonuna kadar hissediyorsunuz. Bu madde üzerinde şunu söyleyebiliriz. Norveç sosyal devlet olma ilkelerinin tamamını çok yüksek seviyede karşılayan bir ülke. E tabii bunun sosyalist bir yapıda olmasında büyük bir etkisi vardır diye düşünüyorum. Bunun dışında altıncı madde olaraksa kültürel çeşitlilik ve insanlara karşı olan hoşgörü. Norveç dediğim gibi kendi başına nüfusu yetebilen bir ülke değil. Bu yüzden yani farklı milletlerden buraya çalışmaya gelenler, göç edenler vesaire bir sürü farklı ülkeden insanlar var. E bu yüzden kültürel bir çeşitlilik de oluşmuş durumda. E bu sebepten Norveçlilerin, yani yerel halkın da bu insanlara karşı hoşgörüsü ve tolerans çok yüksek seviyelerde. O yüzden olsa gerek biz de burada hiçbir ırkçılığa maruz kalmıyoruz. Yedinci madde olarak da doğal sporları ve aktiviteler olarak bahsedebiliriz. Norveç'e geldikten sonra insan birazcık aktivite seviyesi yukarı çıkıyor. Yani hiç yapmayan biri bile olsan buradaki insanları gördükçe sen de onlara ayak uyduruyorsun açıkçası. Biraz olduğun ortama benzemeye başlıyorsun. Ve burada yaz kış demeden sürekli olarak bir etkinlikler var. Sürekli bir spor var. İşte yazın doğa yürüyüşleri vesaire, bisiklet, kışın kayak, bir sürü etkinlikler. Ve bu etkinlikler size biraz daha aktif yaşama doğru çekiyor ve bu güzel bir avantaj çünkü Hem vücut olarak sağlıklı bir bireye dönüşüyorsunuz hem de keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. Yeni bir sporu öğreniyorsunuz ki sporun insan hayatındaki önemi tartışılmaz seviyededir. Bu gerçekten çok önemli bir madde. Daha önceden Türkiye'de bu kadar aktif bir yaşama sahip değildik. Buraya geldikten sonra hayatımızda bir sportif anlamda değişiklik oldu. Bu spor konusunda ayrıca daha sonradan bir Norveç'teki futbol sistemiyle alakalı da bir video yapacağım. Çünkü burada gerçekten çok farklı bir sistem var. Az bir nüfusla bu kadar iyi futbolcuların, daha doğrusu iyi sporcuların çıkmasının yöntemini adamlar bulmuş. Size bununla alakalı ayrı bir video yapacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayalım. sekizinci madde olarak da şundan bahsedebiliriz. İnsanın için çok önemli olan düşük suç oranı ve güvenlik meselesi. Zaten az nüfusun olması, iyi eğitimin alınması, ekonomik seviyenin de yüksek olması suç oranlarını düşürüyor. Yani bu konuda çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Güvenlik anlamında gayet güvenli bir ülke. Şöyle örnek verebilirim. Çoğu insan arabanın anahtarını kontağın üzerinde bırakabiliyor. Özellikle müstakil evlerde yaşayanlar. Şehir merkezinde değil ama burada müstakilde bir hayat yaşayan insanlar bu şekilde tercih ediyor. Yani birbirlerine olan güvenleri çok yüksek seviyede. Norveç'te yaşamanın dokuzuncu avantajı da şunu söyleyebilirim. Zengin kültür ve sanat etkinlikleri. Nobel Barış Ödülü'ne de ev sahipliği yapan bir ülke. O anlamda kültürel ve sanatsal bütün her şeyi destekleyen bir ülke. Hatta kitap yazarlarını, ilk defa kitap yazıyorsa bir insan, onun kitapları kütüphaneye alınıyor. Devlet belli miktarın parasını ödüyor ve bir destek oluyor. Bu anlamda da kültür ve sanatsal anlamda yüksek destekleri var ve çok fazla çeşitlilik var. Yani dünya ile aynı anda birçok kültürel faaliyet burada da gerçekleşiyor. Konserler anlamında birçok dünyaca ünlü isimler buraya getirtiliyor ve bu yönde artık nasıl bir tercih var? Çünkü nüfus az ama yani şu bir buçuk senede gelmeyen hiçbir ünlü grup kalmadı diyebilirim. Herkes geliyor yani buraya. Ve onuncu madde olarak belki de Türkiye'deki insanların en çok hayalini kurduğu, en çok istediği şey olarak gösterebileceğimiz Avrupa seyahat fırsatı. Bu konu başlı başına ayrı bir videonun konusu aslında. Çünkü serbest dolaşım gerçekten çok büyük bir nimet. Yani sadece kimlik kartınızla istediğiniz ülkeye hiçbir sorgu suali olmadan gidebiliyorsunuz. İşin garip kısmı Norveç'ten Avrupa'ya uçuş biletleri ucuz. Yani Türkiye'den iç hatlar fiyatına ben burada işte Oslo'dan Barcelona'ya gidebiliyorum, Almanya'ya gidebiliyorum. Çok güzel bir avantaj. Bu konu bizi ilk geldiğimiz günden beri zaten yapıyoruz da kullanı, kullandı, en çok kullandığımız maddelerden bir tanesi olabilir. Yani bir sene oldu. altı tane farklı ülkeye gittik. İnşallah daha da fazla gitmek istiyoruz. İnşallah sizlere de bu tarz bir şey nasip olur. Siz de değerlendirebilirsiniz. Norveç'te yaşamanın vermiş olduğu avantajları sizlere listeledim. Dediğim gibi geldiğimiz ülkenin kötülemeyeceğiz. Yani güzel yanlarını insanlara söylemek lazım. Bu güzel yanların inşallah en yakın zamanda ülkemize de olmasını en büyük temennimiz. Böyle bir imkanlar olduktan sonra ben sanmıyorum ki hiç kimse Türkiye'den kalkıp başka yere gitmek gibi derdi olmasın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Oslo'dan hepinize selamlar.